Hepinize merhabalar, ben Murat. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bu video ile beni tanıyorsanız ben Murat. on yıldır Japonya'da yaşıyorum. Bu yıl onuncu yılım olacak ve kısa kısa böyle göstermek istediğim şeyleri vlog çekmeye çalışıyorum boş zamanlarımda. Hobilerimden bir tanesi. Bugün de Nagoya ve bölgesi çevresi zaman zaman ben şehir parklarını ziyaret ediyorum ve kendimi gerçekten huzurlu hissediyorum. O yüzden de size yanından geçerken göstermek istediğim bir park, işte hem de Nagoya Üniversitesi, hastanesi ve kampüsü, o civarlardayım şu anda. Sizlere de göstermek istedim. Nagoya konusunda da bazen sorular geliyor, fikirler oluşsun diye kafanızda. Umarım keyifli bir video olur. Bu videoda çok konuşmayacağım. Japonya'nın sakinliğini, sessizliğini, insanların doğayla uyumunu göstermek istiyorum. Ama tabii ki bir şey var. Şu inanın, ister inanın ister inanmayın. Videoya başlamadan önce bu karga sesi de yoktu. Ve başladım, şuralarda bir yerlerdeler ve susmuyorlar yani. Şehrin sakinliğini, sessizliğini bozan tek unsur kargalar. Gayet kalabalık görüyorsunuz. Japonya normalde çok çalışıyor herkes diye bilinir ama görünüşe bakılırsa otopark dolu. Demek ki herkes de çok çalışmıyormuş yani. Gezenler de varmış. Burası arkadaşlar üniversite hastanesi burası. Nagoya Üniversitesi'nin hastanesi burası. Hemen hemen karşı tarafta da bir kampüs var. Nagoya Üniversitesi'nin kampüsü var ama tabii ki bu doktorların falan eğitim aldığı kampüs değil diye düşünüyorum. Evet, Kikai ile ilgili makina, makine falan yapıyorlar yani. Kogyo Daigaku'nun kampüsü yani. Türkçesi de makina gibi şeyler, teknisyenlerin falan olduğu kampüs diye tahmin ediyorum. De öyleydi yani. Bir ara ben bakmıştım ona. Yine bakarız. Burada çok şirin bir kafe var. Sakinliğe, huzura bakar mısınız? Nagoya şehir merkezinde bu kadar yeşil bir şehir yani. Çocuklara teşekkür etmeyi öğretiyorlar. Çok şeker değil miydi amcam ya? Burası da bir anaokulu arkadaşlar. Her yaştan üç, dört, beş, altı artık kaç yaşındaysa çocuk. Sarı şapkaları varsa Hokuyen yani anaokulu oluyor. En azından bizim bölge için yani Nagoya bölgesi için öyle. Bazıları da yeşil de olabiliyor. Üniversitenin girişi burası. Nagoya Üniversitesi'nde okumayı planlıyorsanız ve makinalarla ilgili bir şeyler okumayı planlıyorsanız geleceğiniz yer burası. Konumu çok güzel. Yanında büyük bir park var. Nagoya Üniversitesi'ne gelip buralarda eğitim almak istiyorsanız öğrenciler bakın dersi biten çıkıyor şu anda saat on on bir civarı. Mükemmel bir konum bence. Böyle içeriye bir zoom yaparsak yani böyle bir şey. Öğrenciler de sakin, enerjileri bitmiş gibi. Ya da Japonya'nın sakinliğinden üniversiteler de etkileniyor. Bakın etrafında şöyle bir tur atayım size.
Bence güzel. Böyle yeşillik. Sağ taraftaki büyük bina üniversite hastanesi. Çok defa söyledim. Şimdi anladık diyeceksiniz. En iyisi şöyle yürüyeyim etrafa. Bu bölgeyi seviyorum ben. Bazen sadece bu parka yürümeye geliyorum. Burada benim size göstermek istediğim bir şey var mı? Yani şurası yeni yapılan bir kısmı var. Çok hoşuma gitti. Aslında sırf onun için kamerayı açayım dedim ama park genel olarak da bakarsanız gayet güzel yani. Görüyorsunuz bir anne arkaya çocuğunu bindirmiş bisikletine. Yola devam ediyor yani. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Ben ilk geldiğimde gerçekten şaşırmıştım yani. Şimdi Türk hanımlarını, kadınlarını kötülemek gibi olacak ama yani Türkiye'de olsa ben çocuğu bisikletle bu sıcak havada, şu an hava yirmi iki derece, okula götürüyorum da ben çok çalışıyorum falan derler ama Japonya'da herkes, eş de çocuk da elinden geleni anne de yapıyor yani. Ve bence erkeklere biraz daha fazla saygı duyuluyor diye düşünüyorum. Yani evini geçindiriyorsa, çalışıyorsa, işini gücünü yapıyorsa daha fazla saygı duyuluyor diye düşünüyorum yani. Evimizin direği sözü Japonya'da gerçek bence. Türkiye'de de gerçekten yaşayan aileler vardır, onu bir şey demiyorum. Genel olarak söylüyorum yani. Burası inşaat halindeydi yakın bir zamana kadar. Böyle çok güzel bir teras yaptılar buraya. Bu su falan da yoktu burada. Hepsi yapay. Ama güzel değil mi sizce de? Böyle etrafından yürüyüp. Dediğim gibi çok fazla konuşmak istemiyorum bu videoda. Japonya'nın sakinliğini, Nagoya bölgesi genelde de böyledir zaten ama genelde insanlar dil okulu vesaire hep Tokyo, Osaka gibi büyük şehirlere gidiyor. Pekala Nagoya ve çevresinde de dil okulu eğitimi alabilirsiniz. Aynı şekilde Tokyo ve Osaka'daki gibi part-time iş bulabilirsiniz yani. Nagoya'da iş yoksa Japonya'nın birçok şehrinde iş yok demektir yani. Sanayinin bel kemiği şu an Nagoya ve çevresi, Aichi eyaleti. Çünkü Toyota'nın doğduğu şehir yani. Nagoya şehrine Toyota şehri yirmi otuz kilometre ve bu alanda Japonya'nın tamamında ve bu alanda çok sık yerleşimi var. O yüzden Nagoya'da iş yoksa Japonya'nın hiçbir yerinde iş yoktur. Bir sorun vardır yani Japonya genelinde. Öyle de bir soru gelmişti. Onu da belki o arkadaş da izler videoyu, görürse cevaplamış olayım yani. Kesinlikle iş Nagoya'da da bulabilirsiniz yani. Hatta bazı alanlarda otomotiv, sanayi, makineler, teknik personel anlamında Nagoya kesinlikle iş bulabilirsiniz. İş ortamına alışabilmek o zaten Japonya'nın tamamında bir tabu Türkiye'den gelenler için diye düşünüyorum yani. Çalışma ortamına alışmak, bazı işverenler değil de bazı yöneticiler yabancılara hor gö- gözle bakması vesaire gibi şeyler Japonya'nın maalesef tüm dünyanın da diyeyim yani. Türkiye'de de vardır illaki yeni gelmiş bir göçmene kötü davranan insanlar ve iyi davranan insanlar. O yüzden aynı şeyleri burada da yaşayabilirsiniz, bu sorunları. Bunu size baştan söylemek istiyorum. Çünkü bazı insanlar Japonya'yı çok toz pembe görüyor. Toz pembe olmayan kısımları da var yani. Toz pembe değil yani. Sen kendi yaşamış olduğun ülkedeki gibi, ülkendeki gibi düşünebilirsen bazı şeyleri. Japonya'da da iyi insanlar var, kötü insanlar var, çok bir genel bir şekilde söylemek gerekirse. O yüzden bazı konularda rahat olmak gerekir yani. Deneyim, göç etmek kolay bir şey değil. O yüzden aklınızda bulundurun yani. Toz pembe bir hayat yaşamaya Bilirsiniz başlangıçta. Bakınız, Nagoya Kütüphanesi'nden bahsediyor. İngilizce olarak da yazmışlar yani. Şehir Kütüphanesi bin dokuz yüz on üç diyor. bin dokuz yüz on üç, iki bin on üçe yüz yıl, iki bin yirmi üçe yüz on iki yıllık falan yani. bin dokuz yüz yirmi üç diyor. Nagoya City Library in bin dokuz yüz yirmi üç. Yani Cumhuriyet'in ilan edildiğinde adamların böyle kütüphanesi varmış. Japonya'nın gelişmesi normal değil mi? O zamanlarda Türkiye yeni bir yönetim biçimini benimsiyordu yani. Bu görmüş olduğunuz beyaz binada tuvalet. Bu taraf bayanlar tuvaleti. Ters tarafı da muhtemelen erkekler içindir. Ama doğaya bakın. Ağaçlar. Bu parkta sanki daha önce bir video çektim ama bu kısmında değil. Çiçekler. Harika değil mi ya? Oh, kuş sesleri, teyzelerim, babaannelerim geliyor. Bunların hepsi altmış yetmişlik yani. Belki de daha da çok olabilirler. Bakın insanlar ne kadar sakin. O kadar çok insan var ki şu anda etrafta. Öyle çok büyük bir ses bile duyamıyorsunuz. Herkes sakinlikte doğayla iç içe mi diyeyim yani. Bakın resmini çeken çiçeklerin. Gürültü yapan yok. Amcam kitabını okuyor bakın sağ tarafta. Ne düşünüyorsunuz bu park hakkında? Bu çiçeklerin adını bilen varsa da yorumlara yazarsa sevinirim. Ben biliyordum ama unuttum. Bunlar meşhur çiçekler demek ki, böyle bir profesyonel makinelerle çekim yapıyor. O adamın da hobisi odur yani artık. Baksana nasıl uğraşıyor yani çekmek için. O açı güzel demek ki. Ben de yapayım onun aynısını yaptığını. Ama onun lensi falan var. Orada onun çekmiş olduğu olay çok farklı. Onu şu an için yapamayabilirim. Ama size şöyle bir yaklaştırayım. Ya da şöyle yaparsam ne oldu? Harika bir park. Ve şehrin, Nagoya'nın şehir merkezinde. Altını çizerek söylüyorum, milyar dolarlar değerinde yani. Türkiye'de olsa konut yapabilirlerdi buraya. Ama bin dokuz yüzlü yıllardan beri park olarak kalmayı başarabilmiş. Büyük bir depremde aynı şekilde toplanma alanı olarak kullanacaktır Nagoya Belediyesi bunu. Ve Nagoya'nın tamamı bu parka sığar mı diyorum. Ya insan olarak sığar yani. Bakın ressamlar falan da var. Çok güzel bir park. Bir şeyleri betimliyor orada ablamız. Arkasında biri olmasaydı gösterecektim size ama Picasso halt yemiş yanında diyecektim yani. Ya bakar mısınız parkın ne kadar eski olduğunu şimdi size gösteriyorum. Bakın şuraya bir köprü yapmışlar. Muhtemelen bazı yağmurlu günlerde buralara su geliyor ve o günden bugüne korunan bir yer burası. Belki bu parkın altında bile bombalar falan vardır yani. Şimdi bu nereden çıktı diyeceksiniz. Japonya'da inşaat kazılarında patlamamış savaş zamanından kalan bombalar çıktı. Amerikalıların attığı ama patlamadığı, daha sonra üstüne ev yapmışlar, bir şey yapmışlar artık nasıl olduysa bir şekilde toprağın altında patlamadan o günden bugüne kalmayı başarmış. İnsanlar çok naif, çok sakin. Konuşmadan bakın bu ablam da bir şey yapıyor. Ben de zannediyordum ki sadece bu parkta bana ilham geliyor. Demek ki herkese geliyormuş yani. Bu parkın doğaüstü güçleri mi var? Herkes bir şeyler yapıyor. Ben de bu parka gelip böyle hep yapmak istediğim bir şeydi. Yürüyüp böyle video çekmek. Hatta hiç konuşmamak bile de konuşmadan da kendimi tutamadım. Ama gerçekten çok harika.
Ben de bu amcamın yaptığı gibi çiçeklere yaklaşıp şöyle bu videoyu tamamlamak istiyorum. Evet, bu videomda Nagoya'da küçük bir yürüyüş yaptım bir parkta ve birkaç sorunuzu cevapladım. Nagoya'da da pekala üniversite okuyabilirsiniz. İş imkanları konusundan çok geniş. Dil okuluna gidebilirsiniz. Birçok dil okulu olduğunu düşünüyorum. Hatta söz verdim ama iş yoğunluğumdan dolayı yapamadım. Bir dil okuluyla konuşup detayları hakkında size bilgi verecektim. Tokyo ve Osaka'ya göre konaklama sorunu çözmeniz daha kolay ve part-time işler bulmanız daha kolay. Çünkü Tokyo ve Osaka kadar yabancı öğrenci nüfusu olduğunu düşünmüyorum. Tabii ki burası da küçük bir şehir değil. İş imkanları açısından da istediğiniz iş türüne göre sanayi alanında çalışmayı düşünüyorsanız otomotivdir, işte başka bir şeydir, makinedir, teknisyenliktir. Nagoya bölgesinde pekala iş bulabilirsiniz. Diyeceklerim bu video ile ilgili bu kadar. Aslında onlarla alakalı da değildi de hepsi birbiri içerisine karıştı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüş ve öneri istekleriniz için yorumlar kısmını kullanabilirsiniz. Böyle bir video yapmak istiyordum, hep yaptım. Mutluyum. Çok da fazla uzatmak istemiyorum videoyu. Bir başka videoda görüşmek üzere. Nagoya'daki böyle bu güzel parktan hepinize sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.